Ne yapmış? Türk usulü cheeseburger. Et, peynir, üzerine domates ve turşu biber. Turşu biber olmadan olmuyor abi. Hem girerken hem çıkarken yapmalı bize. O zaman başka türlü tadı gelmiyor. <clears throat> Neyse başka ne diyek? He. Ben ufak çocuğudum. Mahmud abim Şaziye diye bir kızla nişanlıydı Kadirli'de. Şaziye'nin babası yok. Bir gavur anası vardı. İnce, zayıf, uzun boylu, şöyle evrek gibi bir avrat. Bir de küçük bacısı vardı. Küçük bacısının adında geçmiş gün Hatice miydi? Öyle bir şey olması lazım. Abim nişanlandı. Bunlar köye geldiler. Tatlı falan yendikten sonra söz kesildi. Bizim oraları görecekler güya. Halımızı, vaktimizi görecekler. Eve geldiler, baktılar. O zaman bizim yukarıda <clears throat> ilk oda bir evimiz var. Bir tarafı taştan yapılık, geri kalan tarafı çitten yapılık. Bildiğiniz ağır gibi muz çalısına yapılıp kerpiçle sıvanmış bir ev. İki oda bir salon. Banyosu, manyosu, her şeyi bir köşede, mutfak, bir odasında mutfak olarak kullanılıyor, aynı zamanda yatak odası, aynı zamanda yüklü. Bir odası işte öyle banyo manyo yapılan, aynı zamanda yatılan, içeride sobası olan tipik fakir bir Anadolu evi. Daha doğrusu Çukurova. <clears throat> Geldiler bunlar bir iki gün oralarda gezdiler. Halımızı vaktimizi sordular, baktılar, gördüler. Bunlar zengin avcısı. Aynen Türk filmlerindeki gibi kız zengin arıyor, oğlan mutluluk arıyor derken tabii herhalde iş olmadı. Sonra birkaç gün sonra bunlar gene Kadirli'ye gittikten sonra duyduk ki kız sanayide tamircilik yapan, tamirci dükkanı olan bir adamla kaçmış.
Adam da başka bir kızla nişanlıymış. Her neyse kızın adı Şaziye'ydi. Ben şimdi o zamanlarda bir türkü vardı. İşte bu türkü Şaziye türküsü. Bu Şaziye türküsünü radyo çıktı mıydı? Radyo çıktı mıydı? Biz kapatırdık. Abim duyup üzülmesin Mahmut abim diye. Ben o zamanlar öğrendim yani bu Şaziye türküsünü inek gütmeye falan gittiğimde o aşağıda dam yerinin oralarında falan söylerdim bu türküyü. Ama abimin yanında söylemedim tabii. O affedersin saygı üzülmesin diye. Ay bulutta bulutta mendilim kaldı dutta. Geleceksen gel gayrı 17 benli şadiyem, daha gönlüm umutta. Geleceksen gel gayrı 17 benli şadiyem, daha gönlüm umutta. Ay bulutta taşıyor, gönlüm yine coşuyor. Geleceksen gel gayrı, 17 benli şadiyem, gençlik elden gidiyor. Geleceksen gel gayrı, 17 benli şadiyem, gençlik elden gidiyor.
Evleri camiye yakın, ak günleri sen dakın. Zengin kocaya vardım, 17 benli şadiyem, hani gerdandan altın. Zengin kocaya vardım, 17 benli şadiyem, hani gerdandan altın. Ben daha sonra ortaokula giderken bu Şaziye'yi gördüm. Ayşe ablamın oğlu Kadir'in dükkanı var, berber dükkanı. Onların evinin karşısındaydı. Ben kadını tanıyorum da kadın beni tanımıyor tabii. Evet, çok ağam şahım da bir hayatları yoktu yani. Adam kumarcının, içkicinin birisiydi. Abimden de daha iyisine varamadı yani. Öyle vardığını sandı ama varamadı. Onu da gördüm yani. Bilmiyorum, abime de hiç de sormadım. Ya daha doğrusu zamanımız olmadı, öyle bir imkan da olmadı. Ya gördün mü, gördüysen de ne hissettin falan diye, ama mutlaka görüşmüşlerdir, görmüşlerdir. Çünkü Kadir'de yaşıyor işte.